Kahve-i şekerli. Bugün sizlerin kararıyla yeniden bir destan yazan evladınız Şahin Şerifoğulları'nı ciğerden seven aziz şehir. Evladım sana emanet Elazığ.
Elazığ iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde yeniden Şahin Şerifoğulları ile devam kararı aldı.
Şiarı hizmet olan, menzili memleket olan, unutup da avutmayan adam. Elazığ Belediye Başkanımız, Elazığ Belediye Başkanımız, yine yeniden şehrül eminimiz Sayın Şahin Şerifoğulları.
Dinle,
iki bin on dokuz yılından beri Elazığ Belediye Başkanı olarak görev yapan Şahin Şerifoğulları beş yıl daha Elazığ'ın belediye başkanı olarak görev yapacak.
emeğe, besmeleyle çıktığımız bu yolda binlerce kez elhamdülillah, elhamdülillah.
El ele kol kola yürüdük omuz omuza. El ele kol kola yürüdük omuz omuza. Çıktın kutlu yolda zafer senindir senin. Çıktın kutlu yolda zafer senindir senin.
Seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından Cumhuriyet Meydanı'nda kutlama yapıldı. Şahin Şerifoğulları beraberinde parti teşkilatıyla Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara hitap etti.
Dudaklarda şarkılar Kurtuluş bestesinden. Biz geldik, bilen bilsin, gönül gönül girilsin, insanlar devşirilsin, sonsuzluk bestesinden.
Sen yürü ki biz koşalım yoluna yoldaş olalım. Sen yürü ki biz koşalım yoluna yoldaş olalım.
Elazığ, artık yürümüyoruz, yürümeyeceğiz. Sizden aldığımız güçle hep birlikte koşacağız.
Bu zafer Elazığ'ın zaferidir diyen Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, beş yıl boyunca verdikleri emeğin karşılığını gördüklerini söyledi.
Bugün sizlerin desteği ve dualarıyla gerçekleşen büyük bir zaferin coşkusunu yaşıyoruz. Bu zafer Elazığ'ımızın zaferidir. Bu başarı geleceğimizin başarısıdır. Bu zafer birlik ve beraberliğimizin zaferidir. Bugün aziz şehrimizin zaferini sizlerle, çok kıymetli hemşehrilerimizle kutluyoruz. Bu zafer birlikte çalışmanın, ortak hedeflere doğru ilerlemenin ve geleceğe olan inancımızın bir ifadesidir.
Bu zafer beş yıldır ortaya koyduğumuz samimiyetin, emeğin ve bu şehrin yarınlarına dair kurmuş olduğumuz hayallerin ve hayalleri bir bir gerçekleştirmiş olmanın ifadesidir. Bugün artık hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun kazanan Elazığ'ımızdır, aziz şehrimizdir.
Geçen beş yılı anımsatan Şahin Şerifoğulları, önümüzdeki beş yıl boyunca da Elazığ'ı daha huzurlu ve daha gelişmiş bir yere taşımak için canla başla çalışacağını ifade etti.
Şimdi önümüzde çok daha büyük bir sorumluluk var. Önümüzdeki beş yıl boyunca şehrimiz adına yaşanabilir, daha huzurlu, daha gelişmiş bir düzeye taşımak için canla başla ve daha da önemlisi ilk günkü aşkla çalışma zamanıdır. Her bir hemşehrimin yaşam kalitesini arttırmak, altyapısıyla üst yapısıyla bölgede lider bir şehir olmak için gecemizi gündüzümüze katma vaktidir. Hemşehrilerimizin bize ve partimize olan güven ve teveccühüne layık olmak için durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Destekleriyle bizlere güç veren, bu aziz makama bizleri yeniden layık gören çok değerli hemşehrilerime şükranlarımı sunuyorum. Ve elbette bizlere yeniden bu aziz şehre hizmetkar olma görevini veren Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı arz ediyorum.
Şerifoğulları diğer siyasi parti adaylarına teşekkür ederken bu şehrin her karış toprağını inşa ve ihya edeceğiz, zaferimiz kutlu olsun dedi.
Seçim sürecinde birlikte yarıştığımız diğer siyasi partinin adaylarına da teşekkür ediyorum. Seçim sonuçlarının şehrimiz için hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bugünden itibaren bize oy veren, vermeyen herkesin yeniden belediye başkanı olarak bu aziz şehri inşa ve ihya etme zamanıdır diyoruz. Ve bir kez daha sizlerin huzurunda tüm Elazığ'a söz veriyorum. Bizler bir Nisan'dan itibaren yine yeniden diyerek, yine samimiyetle, gayretle, aşkla çalışmalarımızı devam ettireceğiz ve bu şehrin her karış toprağını inşa ve ihya edeceğiz ve yine büyüklerimin kardeşi olacağım. Teyzelerimin, dedelerimin evladı olacağım. Küçüklerimin abisi olacağım. Değişmeden Şahin Başkan olarak sizlere hizmet etmeye, sizlere hizmetkar olmaya Allah'ın izniyle devam edeceğim. İyi ki varsınız. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Zaferimiz kutlu olsun.
Ne avuttun, verdiğin sözü tuttun. Sen yürü ki biz koşalım, yoluna yoldaş olalım. Sen yürü ki biz koşalım, yoluna yoldaş olalım. Şahin yükseklerden uçar, biz de senle coşalım. Şahin yükseklerden uçar, biz de senle coşalım.